Merhaba arkadaşlar. Sevinç Koleji'nde bugün uzaktan eğitim olarak yedinci sınıfta matematik konularımızdan doğrular ve açılar konumuza devam edeceğiz. Biliyorsunuz daha önceden nokta nedir, doğru nedir, düzlem nedir? Bunların hepsinin tekrarını yapmıştık. Bundan sonraki süreçte bunların açılar konumuza devam edeceğiz. Evet, daha önce iki tane doğrunun, iki tane ışının, başlangıç noktası aynı olan iki tane ışının arasında kalan bölgenin açı olduğunu ifade etmiştik. Daha sonrasında doğruların birbirine göre durumunu izah etmiştik. İki tane doğru birbirine nedir? Paralel olabilir. Bunu söylemiştik. Daha sonra iki doğru birbirini kesebilir söylemiştik. Hatta kesen doğrular içerisinde bazı doğrular doksan derecelik açıyla geldiği zaman birbirini dik kesen doğrular diye ifade etmiştik. Bu iki tane doğrunun durumuydu. Şimdi ise devamında üç tane doğrunun birbiriyle alakalı durumlarını irdeleyeceğiz ve bu dört durum. Birincisi aynen iki, iki doğrunun birbirine göre durumundan hatırlayacağımız gibi bu üç doğru, üçü de birbirine ne olabilir? Paralel olabilir. Üç tane birbirine paralel olan arabanın değil mi, yatay düzlemde hareket etmesi gibi. Buradan da görüyoruz. Üç doğru birbirine ne olabilir? Paralel olabilir. Evet, bu ilk durumumuz. Devam ediyoruz. Daha sonra bu üç tane doğrudan iki tanesi birbirine paralel olup bir tanesi de onları kesebilir. Aynı zamanda bu kesen doğrumuz dik kesen bir doğru da olabilir. Yani iki tane paralel, aynen buradaki bir akan bir nehrin içerisinde köprünün üzerinde dik bir tane ne var? Kesen doğrumuz var. Bu da ikinci durum. Üçüncü durum ise birbirine hiç paralel olmayan ve tamamen farklı noktalarda birbirini kesen üç tane doğru olabilir. Ve bu üç doğrunun farklı noktalarda birbirini kesmesi neticesinde ortada ne kalıyor? Bir alanımız kalıyor. Gördüğünüz gibi üçgen şeklinde bir bölgemiz oluşabilir. Bu üçüncü durum. Dördüncü durum ise bu üç tane birbirini tamamen aynı noktada kesen, hiçbir şekilde birbirine paralel olmayan üç tane doğrumuz tek bir noktada ne olabilir? Kesişebilir. Bu da üçü de noktadaş olan, aynı noktada birbirini kesen üç tane doğru ifade ediyor. Yani dördüncü durumumuz da bu. Yani üç tane doğrumuz tamamen kaç farklı şekilde? Dört farklı şekilde birbirine göre durumları olabiliyor. Şimdi bir doğrunun, bir noktanın bir düzlem üzerinde nasıl bir konumda olabileceklerini öğrendik. Ve bizim için daha ayrıntı olacak alt bir konumuza geçeceğiz. Sorularda daha çok kullandığımız birbirine paralel bir şekilde iki tane doğruyu kesen bir doğrunun oluşturduğu açıları öğreneceğiz. Evet, D bir ve D iki doğrumuz birbirine paralel. Ve bu iki doğruyu kesen bir K doğrumuz var. Bunun noktasında bu doğruların kesiştikleri noktalarda neler oluşuyor? Açılar oluşuyor. Ve bu açıların birbirine göre durumlarını ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Evet, devam ediyoruz. Evet, şuradan devam edelim.
Şimdi iki tane paralel D bir ve D iki doğrumuz var. Bu iki doğru paralel bulunduğu konumda onları kesen üçüncü bir doğru K doğrusu olduğu zaman burada yukarıda ve aşağıda dörder dörder toplam sekiz tane ne oldu? Açımız var. A, B, C, D diye ifade ettiğimiz. Bu doğrular içerisinden bazılarının özel durumları ve özel isimleri var. Özel olarak ifade edip adlandırıyoruz. İlk başta şunu söyleyeceğiz. Ben bunların hepsine başlangıç olarak ilk daha önce öğrendiğimiz ne vardı? Ters açılar vardı. İlk başta onu ifade edelim. İki tane kesişen doğruda birbiriyle zıt yöne bakan, ters yöne bakan doğrulara, işte açılara biz ne diyoruz? Ters açılar diyoruz. Tahtada da gösterebiliriz. Şimdi orada gösterelim ben. Şimdi iki tane birbirini ne yapan, kesen bir doğrumuz var. Bu iki kesen doğruda ters yöne bakan iki açılarımız ne vardı? Birbirine eşittir. Şuradaki A ve A. Aynı şekilde biri sağa biri sola baktığı için bu her iki açımızın da değerleri birbirine ne oluyor? Eşit oluyor. Ve ne diyoruz biz buna? Ters açılar diyoruz. Ve bunun dışında ne var? Şuradaki kırmızıyla ifade ettiğimiz, buraya da B diyelim. Burası B açısı olursa aynı zamanda burası da B açısı. B açısı birbirine ne olur? Eşit olmuş olur. Niye? Çünkü biliyorum ki iki kesen doğru içerisinde birbirine ters yöne bakan açılar birbirine eşittir. Ve burada bir sonraki kısımda göreceğimiz açıların çoğunluğunu bize anlatan, sebep olan birbirleri arasındaki bağlantının başlangıç noktası burası, ters açılar. Hep çoğunluğunu buradan kullanacağız. Evet. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Şimdi gelelim. Ters açılar burada hangilerinin olduğunu bir bulmaya çalışalım. Evet. Şimdi buradaki B açısıyla D açısı iki tane kesen doğru içerisinde zıt yöne baktığı için ne açılardır? Ters açılardır. B açısı D açısına nedir? Eşittir. Değil mi? Aynı şekilde A açısı da C açısına eşittir. Şuraya yazabiliriz. B açısı eşittir D açısına. Bu birinci ters açımız. Aynı zamanda A açısı C açısına eşittir. A açısı C açısına eşittir. Niye? Çünkü ters açı. Aşağıdaki bulunan açılarımıza da aynı şeyi söyleyebiliriz. F açısı H açısına eşittir. H açısına. F açısı H açısına eşittir. Aynı zamanda E açısı G açısına ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Niye? Çünkü bu açılarımız ters açılarımız. Bunu zaten biliyorduk aslında da onun üzerinden birbiriyle bağlantılı olan yeni açıları öğreneceğiz şimdi. Ne var? Hemen burada gösterelim. Birden fazla, iki tane, üç tane de olabilir. Hiç fark etmez. İki tane paralel veya üç tane paralel doğru içerisinde bir kesen doğrunun neticesinde birbirine eşit olan ve yöndeş diye ifade ettiğimiz neyimiz var? Açımız var. Yöndeş diye ifade ediyoruz. Nedir bu yöndeş açılarımız? Hemen ona bakalım.
İsminden de anlaşılabileceği gibi aynı yöne bakan, paralellik oluştuğu sürece aynı yöne bakan şu siyah bölgedeki bu açılarımızın hepsi birbirine nedir? Eşittir. Ne diyebiliriz mesela? Şuraya diyelim ki X açımız dedim. Şuraya Y açı dedi, açımız dedim. Buraya da Z açısı diyelim. X, X, Y ve Z. Bu üç açıda yukarıya doğru bakan, aynı yöne doğru bakan ve paralel doğruların neticesinde oluşan açılarımız olduğundan bunlara ne diyoruz? Yöndeş açılar diyoruz. O zaman buradan bu paralelliğin neticesinde X açısı Y açısına eşittir. O da aynı zamanda ne açısına? Z açısına eşittir diyebiliriz. Evet, yöndeş açılarımız bunlar. Peki bunun dışında bu, mesela burada başka yöndeş açılarımız var mı? Var. Mesela buraya A dersem, şuraya A dersem, şuraya B dersem, buraya da C dersem. Bu sefer çift çizgiyle gösterdiğimiz A açısı, B açısı ve C açısı aynı şekilde birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Hatta yine gösterelim. Şurada nokta diye ifade ettiğimiz K açısı olsun, L açısı olsun, burası da M açısı olsun. Nokta diye ifade ettiğimiz açılarımız yine yöndeş açılar ve birbirine nedir? Eşittir. Bu şekilde dört farklı açı yöndeş olarak ifade edebiliriz. Birbirine eşit olanları bunun içerisinde görmemiz gerekiyor. Evet. Yöndeş açılarımızı öğrendik. Şimdi ise daha farklı iki tane birbirine paralel doğru içerisinde kesen açının iç tarafında kalan A B, C, D açılarımız var. Bunun içerisinde, bunun içerisinde A ve B'nin iç tarafta kalan ve zıt yönlere, ters yönlere baktığı için ifade ettiğimiz iç ters açılarımızdır. Bakın, ters açıları öğrenmiştik. Bu sefer iç ve dış ters açılar diye öğreneceğiz. Bir kere isminden de anlaşıldığı gibi ters yöne bakması gerekiyor. A açısı yukarıya doğru, sağa ve yukarıya doğru. D açısı ise sola ve aşağıya doğru bakıyor. Yani ters yöne bakıyorlar. Buradan ismini e, ters açı olmasının bir sebebi bu. Diğerisi ise iki tane paralel doğru içerisinde kaldığı için, iç tarafta kaldığı için ne diyoruz bunlara? İç ters açılar. Yani A ve D ikisi de nedir? Dar açıdır. Dar açının daha önce ne olduğunu öğrenmiştik. doksan dereceden küçük. A ve B açılarımız ikisi dar açı ve zıt yöne baktığından dolayı, iki doğrunun arasında kaldığından dolayı A ve D'ye ne diyoruz? Birbirine eşittir. A açımız D açımıza eşittir ve nedir bunlar? İç ters açılardır. Aynen bunun gibi B açısı C açısı da B açısı yukarıya ve sola bakıyor. C açısı ise aşağıya ve sağa bakıyor. Yani B ve C açısı da iç ters açılardan dolayı birbirine ne olacak? Eşit olacak. Bu bahsettiğimiz A açısı e, ve D açısı hem birbirine eşittir Hem de nedir? İfade olarak iç ters açılar diyoruz. Burada B ve C açısının da birbirine eşit olduğunu ifade ettik. E, iç ters açıları söyledik. Bir de ne var? Dış ters açılarımız da var. Onu da öğrenelim hemen. Dış ters açılarımız nedir? Aynı şekilde iki paralel doğrunun bu sefer dış tarafında kalan, iç tarafında kalanlara iç açılar demiştik. Bu sefer iki paralel doğrunun dış tarafında kalan açılarla alakalı kuralımızdır. Nedir bu? Yine isminden anlaşılacağı gibi ters yöne bakma zorunluluğu var. Evet. Buradaki F açımıza bakıyoruz. F açısı değil mi? Sola ve aşağıya doğru bakıyor. Aynı şekilde G açısı sağa ve yukarıya doğru bakıyor. Ve dikkat edin, ikisi de ne dedik? Yine dar açıdır. F ve G açısı dışarıda kalan zıt yönlü birbirine ters bakan açılar olduğu için ona ne ifade ediyoruz? Dış ters açılar diyoruz. Değil mi? Dış ters açılar. Ve bu iki açı birbirine nedir? Eşittir. Aynen iç, açı, iç e, ters açılarda olduğu gibi birbirine eşitliği var. Peki başka var mı? Aynen yine var. G ve F açıları birbirine eşit olduğu gibi E ve H açıları da birbirine eşittir. Niye? Çünkü dış ters açılardır. Niye? Aynı şekilde biri aşağı doğru bakıyor sağa, biri de yukarıya doğru sola bakıyor. E ve H açıları geniş açıdır. Ters yöne bakıyor ve dışta kaldığından dolayı bunun ismi ne oluyor? Dış ters açılar. Ve bu açımız, açılarımızın E ve H açılarımızın değerleri birbirine nedir? Eşittir. Aynı F ve G açılarımızın birbirine eşitliği e, söz konusu olduğu gibi. Şimdi yöndeş açılarımızı öğrendik. Ters açılarımızı zaten öncesinden biliyorduk. Onu tekrardan izahını et, yaptık. Onun dışında ne öğrendik? İç ters açılar ve dış ters, dış ters açılar. Ve herhangi iki doğru veya bir ikiden fazla doğru ve kesen bir doğru içerisinde burada oluşturduğu açılarla alakalı çok fazla soru göreceğiz. Çok fazla karşımıza soru çıkacak. Yöndeş açılar, ters açılar, iç ve dış ters açıları çok iyi öğrenmemiz, hangisinin birbirine eşit olduğunu iyi kavramamız gerekiyor ki soru içerisinde bunları düzgün bir şekilde çözebilelim karşımıza çıktığı zaman. Evet. Şuradan devam ediyoruz. Yeni öğrendik arkadaşlar. İki tane birbirine paralel olan bir doğru var. Evet. İki tane birbirine paralel olan bir doğru var. D bir doğrumuz paraleldir D iki doğrusu. Şimdi buradaki açılarımız içerisinde birbirine eşit olan açılarımız var. Soruda da onu söylüyor. K doğrusu verilmiş kesen ve bunun içerisinde küçük harflerle ifade edilmiş. D bir ve D iki doğruların birbirine paralel olduğunu söyleyebiliriz. Hangisi olursa. He, o zaman biz şunu söylüyoruz. D bir ve D iki doğrunun birbirine paralel olması için, değil mi? Paralellik neticesinde birbirine eşit olan açılarımız vardı. Biraz önce onu söyledik.
Hangi iki tane açı birbirine eşit olursa bunlar D bir ve D iki doğrusu paralel olur. Bize soruyu tersten sormuşlar. Normalde paralellik neticesinde oluşan açılarımız vardı. Birbirine eşit olan açılarımız vardı. Biz ise hangi iki açı birbirine eşit olursa paralel olur, onun yorumunu yapacağız ve şıktan teker teker hangi açıların birbirine eşit olması gerektiğini irdeleyeceğiz. Evet, A ve C açıları demiş. A ve C açıları birbirine eşit olabilir. Niye eşit olabilir ki? Birbirini kesen iki doğruda ne açılarımızdı? Ters açılarımızdı. A ve C açılarımız ters açılar olduğu için birbirine eşittir. Peki bu ikinci D iki doğrusuyla alakamız var mı peki? Paralel olma zorunluluğumuz var mı? Hayır. Ters açı sadece iki doğrunun kesişiminde oluşan birbirine eşit olan açılarımızdı. Onun için A şıkkını eliyoruz. B şıkkında E eşittir F demiş. E ve F'nin birbirine eşitliği. Üçüncü D bir doğrusuyla alakası var mı? Birbirine eşit olduğu zaman bir doğruyu iki eşit parçaya ayırdığım için ne olur? doksan doksan derece olur. Peki D bir doğrusunun paralelliğiyle alakalı mı? Hayır. Burada da D bir ve D iki doğrunun paralelliğini bize ispat etmiyor. Onun için bu şıkkımızı da eledik. F eşittir H demiş. F ve H açıları biraz önce izah ettik. Dedik ki F ve H açıları zıt ters yöne baktıkları için ne açılardı? Ters açılardır. Ona da aynı şeyi söylüyoruz. Ters açılar. Ters açılar. F ve H açılarımız nedir? Ters açılardır. Ondan dolayı nedir? Üçüncü bir açı D bir ve D iki doğrusunun birbirine paralel olma zorunluluğunu gerektirmiyor. Ters açılarda öyle bir durum yok. Onun için bu şıkkımıza geçtik. Şimdi bakalım C ve E açıları. C açısı ve E açısı. İki tane doğrunun arasında kalıp ters yöne bakan iki açıya ne diyorduk biz? İç ters açılar. C ve E açısı birbirine eşittir. C ve E açısı birbirine eşittir. Çünkü iki tane paralel doğru içerisinde C ve E açısı birbirine eşittir. İki paralel doğru içerisinde iç tarafta ters yöne bakan açılarımız birbirine eşit olarak ismini ne oluyordu? İç ters açılar. Ve iç ters açılar neyin neticesinde oluşuyordu? Hangi konu altında, başlık altında anlattık? İki paralel doğru içerisinde kalan açılardır. Paralellik şartımız var. Onun için cevabımız ne olacak? Diyarbakır olacak. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, daha basit bir soru üzerinden gidelim. Şimdi burada açıların neticesinde birbirine eşit olan ve buradaki diğer açıları rahatlıkla bulabiliriz. D paraleldir K ifadesi hangisinde vardır diye bize soru bu şekilde bir soru sormuş. D ve K doğruları birbirine paralel olması gerekiyor. O zaman iç ters açılar, dış ters açılar, yöndeş açılar çıkması gerekir. Bu üç tane açıdan bir tanesini bulmaya çalışıyoruz. Diyelim ki Şimdi burası yüz yirmi bir derece ise şuradaki açıyı bulabilirsem, değil mi? Şu aşağıdaki açımızı bulabilirsek kırk dokuza eşit olduğu durumda bu ne olur? İç ters açılar oluşurdu. Ve D ve K'nın paralelliğini ispat etmiş olurduk. O zaman bakıyorum yüz yirmi birin altında kalan açımızı hesaplayalım. Nasıl buluyorduk? E bir doğru, bir doğru açısı yüz seksen derece olduğundan dolayı yüz seksenden yüz yirmi biri çıkarırsak, değil mi? yüz seksenden yüz yirmi biri çıkarmamız gerekiyor. Ve sonuçta kaç bulacağız? elli dokuz bulacağız. Peki elli dokuz olduysa elli dokuz ile kırk dokuz birbirine eşit olamayacağından D ve K açıları birbirine ne olmaz? Paralel olamaz. Çünkü ikisi birbirine eşit olduğu durumda paralellik gerekiyordu. Ama ne oldu? A şıkkımız gitti. Eliyoruz. Şimdi aynı şekilde yüz yirmi dört ve ne de elli altı e, açılarımız var. O zaman şu hemen şunun altındaki yüz yirminin altındaki açımızı bulabilirsek buradaki açımızda elli altı açımız yöndeş açılar olduğundan dolayı eğer ki birbirine değerleri eşit olursa D ve K birbirine paraleldir diyebiliriz. Hemen hesaplayalım. yüz yirmi dörtten, daha doğrusu yüz seksenden yüz yirmi dördü çıkaralım. Kaç kalacak? elli altı kalacak. Değil mi? elli altı kalacak. O zaman buranın da elli altı olduğunu bulduysam ikisi de yukarıya doğru bakan yöndeş açılar olacağından ve değerleri birbirine eşit olacağından dolayı buradaki D doğrusu K doğrusuna ne olmak zorunda? Paralel olmak zorunda. Evet. O zaman cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi iki paralel ve bir kesen doğrunun neticesinde oluşan bazı özel açı türleri var veya soru içerisinde kullanacağımız bazı özel durumlar var. Bunların da nereden geldiğini ispatını yine biraz önce öğrendiğimiz ters açılar, yöndeş açılar, iç ters ve dış ters açıların neticesinde oluştuğunu öğreneceğiz. Evet. Bu konumuzda en önemli şey iki paralel arasında, iki paralel doğru arasında kesen bir doğrunun birbiriyle oluşturduğu açı türleridir. Bunları çok iyi kavramamız lazım. Ve bunun neticesinde oluşan birçok farklı soru üzerinde kullanabileceğimiz kolay e, bir kural, nedir? Kural diyebileceğimiz soru türlerimiz var. Onun için bunları iyi anlamamız lazım. Mesela daha önce şunu öğrenmiştik. İki tane D bir ve D iki doğrumuz var paralel. Şurada iki tane de O noktasında başlangıç noktaları aynı olan iki tane ışın var. Bunların O noktasında birleşmişler. Şöyle bir doğruyu kendimiz çiziyoruz. Diyoruz ki D bir ve D iki doğrusuna bir paralel çiz. Şöyle bir paralel çiz. Paralel çizdiğim zaman şurada O açısının oluşturduğu açıyı iki parçaya böldüğümden dolayı buraya C diyeyim, buraya D diyeyim diye ifade ediyoruz.
Evet. Buradaki D bir ve D iki doğrusunu kendim ne oluşturdum? Üçüncü bir paralel bir doğru, D üç doğrusunu çizdim. O zaman şöyle bir şey diyoruz. D bir paraleldir D ikiye, D iki de paraleldir D üçe. Bunu kendimiz yaptık. O zaman diyoruz ki şu O açısını iki eşit parçaya böldüm mü? Evet. Ona C ve D diyeyim. Şimdi şu D üç doğrusunun altında kalan aşağıda bir kalsın. Şuradaki A ve C açısının iç ters açılar olarak birbirine eşit olduğunu ifade edebilirim, değil mi? A ve C açımız birbirine nedir? Eşittir. Niye? Çünkü iki paralel doğru içerisinde kalan ters açılar, yani iç ters açılar oldu. A açısı C açısına eşit oluyor. Aynı şekilde bu sefer yukarıyı kapatırım, aşağıya bakarsak buradaki D açımızla D açımızla B açımızın iç ters açılardan dolayı birbirine eşit olduğunu görebiliriz. O zaman şöyle bir yorum çıkarabiliriz. A ile B'nin toplamı aynı şekilde C ile D'nin toplamına eşit olabilir. Onu da aşağıda göstereceğiz. Evet. Burası A, burası B'ydi. Biz aynı şekilde bu doğrumuzu biraz önce yaptığımız işlemin aynısını burada da yapalım. Şöyle bir doğrumuzu çizelim. Öyle değil mi? Şuradan rengimizi de bir değiştirelim. Şu A ise buranın da A olma zorunluluğu yok mu? Evet. Kalemimize geçelim. Şuranın da A olma zorunluluğu var. Biraz önce onu izah ettik. Şurası A'dır. Şurası B ise o zaman burası da B olma zorunluluğu var. O zaman şu O açısı A artı B'ye eşit olur. Ne sonucu çıkarıyoruz peki? He, iki doğru içerisinde sağ tarafa bakan A ve B açılarının toplamı kalem ucu şeklinde sol tarafa bakan, şurayı silelim tekrardan, A artı B sayısına ne olması lazım? Eşit olması lazım. Yani çıkardığımız sonuç bu. Özel bir durum oluştu. Bunun ispatını yaptık. Biz sadece bunu bileceğiz artık. Sağ tarafa bakan A açısı ile B açısının toplamı sol tarafa bakan A açı O açısına ne olması lazım? Eşit olmak zorunda. He, bunun peki hangi durumda böyle bir kural çıkabilir? İki paralel doğrunun neticesinde. En önemli kısmı burası. Paralellik olmazsa bunun hakkında böyle bir yorum yapamayız. Evet arkadaşlar. Evet, diğer oluşan özel durumdaki açılarımızı da ifade edelim. Evet. Nasıl ki şunu görmemiz lazım. Buradaki A açısı ve şuradaki A açısı birbirine nedir? Eşittir. Ne açılar? İç ters açılar birbirine eşittir. O zaman şunu görüyoruz. A açısının yanında birbirini yüz seksene tamamlayan B açısı yok mu? A artı B'nin yüz seksen derece olduğunu biliyorum. A artı B'nin yüz seksen derece olduğunu biliyorum. Niye? Doğru açıdır. Doğru açı A ve B birbirini kaça tamamlar? yüz seksene tamamlar. Bunu biliyoruz. O zaman diyoruz ki nasıl ki buradaki A ve B açısı birbirine eşitse o zaman sadece şuradaki açıya dikkat edelim. Evet arkadaşlar. Şurada şöyle Buradaki bir A ve B açımız da yine birbirini kaça tamamlamak zorunda? yüz seksene tamamlamak zorunda. Yani iki tane paralel içerisinde bir tane kesen açının iç tarafında kalan iki açının toplamı kaç olmak zorunda? yüz seksen derece olmak zorunda. Buradaki A ve B birbirini yüz seksene tamamladığı gibi buradaki A ile buradaki B de birbirini kaça? yüz seksene tamamlıyor. Bunu bilmemiz lazım. Evet, devam edelim. Burada sadece bir tane açı değil, ikinci B C ve C'de iki ayrı kenarın neticesinde oluşan açıların toplamının ispatını yapıyor. Burada izah edeceğiz. Evet arkadaşlar, biraz önce yukarıdaki durumun neticesi olarak ortaya çıkan üç farklı soru tipi, soru tipi kullanabileceğimiz bir kural elde ediyoruz. Biraz önce şunu ifade ettik. Paralellik varsa buradaki E ve D açıları birbirine kaç olmak zorunda? yüz seksene tamamlamak zorunda. Onu öğrendik. Paralellik neticesinde E ve D açılarının toplamı daima nedir? yüz seksendir. Burada ise farklı bir durum. Biraz önce şunu da ifade ettik. Orta, en son ortadakini anlatacağım. Sağ tarafa bakan A açısı ile B açısının toplamı sol tarafa bakan X açısına ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Onun da ispatını biraz önce yukarıda yapmış olduk. Artık kural olarak bunu gözümüzün önünde sorunun çözümünde nedir hatırlamamız gerekiyor. Sonra da bunları kullanacağız. Şimdi gelelim ortadaki duruma. Burada dikkat ederseniz iki paralel doğru içerisinde bir tane kenar vardı. Bu ikisinin toplamı kaç oldu? yüz seksen oldu değil mi? Bakın. İşin kuralını, mantığını anlarsak, nereden geldiğini bilirsek unutmayız. Ezbere yaparsak illaki soru içerisinde nedir? Unuturuz, hatırlamakta zorlanırız. Biz mantığını anlamaya çalışalım. Şimdi iki tane paralel doğru içerisinde bu ikisini bir tane kenarla birleştirdiğim için bu ikisinin toplamı bir tane yüz seksen. Burada ise iki doğru arasındaki şu birleştirmeyi bir ve ikinci iki tane doğru parçasıyla yapmış. O zaman bu, bu sefer üç tane açı oluşuyor. İçeride oluşan bu üç açının toplamı kaç oldu? iki tane yüz seksen olan üç yüz altmışa eşit oluyor. He. O zaman bir tane doğrunun neticesinde oluşan iki tane açının toplamı yüz seksen. İki doğrunun neticesinde oluşan bu açıların toplamı ise iki tane yüz seksen kaç oluyor? üç yüz altmış. Şöyle iki açı varsa yüz seksen, üç açı varsa üç yüz altmış diye de öğrenebilirdik ama nereden geliyor? Oluşan kenar sayısında her bir kenar bir tane yüz seksen derecelik bir açıyı bize değeri katmış oluyor. Yani A ve B'nin, buradaki A, B, C'nin, buradaki C'yi unutmuşlar. Onu biz kendimiz ekleyelim. A artı B artı C'nin toplamı ne olmak zorunda? üç yüz altmış derece olmak zorunda. Daha güzel bir şekilde ifade edelim. Siyah kalemimizle. Evet. A artı B artı C ne eşittir? üç yüz altmış dereceye eşittir. Şunu şöyle üzerine karalayalım. İki açı olursa yüz seksen, üç açı olduğu zaman ne oluyormuş? üç yüz altmış derece oluyormuş.